Evet arkadaşlar, tüm üretici arkadaşlara cümleten selamun aleyküm. Bu videomuzda rasyon rusk, rasyon muhabbet kuşu maması, toz mamasını farklarını anlatacağım. Rasyon rusk ve muhabbet kuşu yemi, toz mama bu şekilde kovalarda gelmektedir. 5'er kiloluktur. Eğer kullanmak isteyen arkadaşlar bu şekil ikisini bir alması lazım. Rusk nemlendirmek için, toz mama da içine katılan 50 çeşit üründen oluşuyor. Biliyorsunuz 2013'ten beri üretim yapıyorum ve rasyon rusk ve toz mamaya geçtiğimde çok şey fark etti. İlk olarak aktarıdan kar ediyorsunuz. Mamayı kaba yaptığınızda kuşlar yemediğinde artığı kalanı 3-4 gün mamalıklarda koyarak ve kuruduğunda yem olarak yiyorlar. En önemli olay bu kuş yumurtaya girdi biliyorsunuz. Çoğu üreticilerde yumurtaya giren kuşlar pislikleri büyür, genişler, rengi değişir. Bu kuşum ilk yumurtasını 22'sinde bıraktı ve şunu fark ettim. Pisliklerinin aynı kalması, büyümemesi, tane tane olması. Gerçekten çok güzel mama. Bu yemlikler bu şekil dün ekledim. Altlarını, kabuklarını dün boşalttım. Şu anda yavru yok. Bu kadar yemişler. Şöyle merak eden arkadaşlar için çekiyorum pisliklerini.
Rasyon, rusk ve toz mamasını kullanmak isteyen üretici arkadaşlar bana ulaşabilirler. 535 336 71 85 numaram. Detaylı bir şekilde anlatımını yaparım. Daha sonradan rasyon, granül, kabuksuz yemine geçeceğim inşallah. Aktarıyı ve kabuklu yemleri hayatımdan çıkartacağım ben. Şu anda alışma aşamasındalar. Mamaların içine katıyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Tüm farkları sizlerle paylaşacağım. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.